Hadi bak bunlar bizim için Pardon canım gene mahalledeyim İmajlarınız da baya komik Modus baba bizi hiç sorun değil Benim gibi olduğunu hadi farz et Arabanı çeksene sana zahmet Domasyal Shelby kafa kasket Onlara benden bahsedecek bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes Pes. Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sen sesini kes Kendim on alternatif Şavdi koltukta eski benz Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu yaşam bize haram Alayına falan filan Hepsi neden beni taklit eder Kolay para yeni tarifeler En kısa zamanda Mercedes Benz Ne güzel gözüktün dikiz aynamdan Yakışırdı mı Mercedes Benz Günün birinde dostlarla para sayacağım Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokun hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokun hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz kafa Orta parmak fik aynı mota Kaçamam asla İstanbul'dan Çocukluk yalan pardon maman Çek patinaj baba gaz ver Full kamuflaj sanki asker Bizim ekip hiç sana gelmez Önümden çekil piş tak maske Prosporus manzara keyfim yerinde Esinti yapma sadece izle Uçuyorum Türk şehir lens gibi Mbappe bugün bizimde Ya altımda Mercedes üstüne